Yargı paketi, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulmuş ve içeriğinde çeşitli düzenlemeleri barındırmaktadır. Bu düzenlemeler arasında, yargı hizmetlerinin etkinliğinin artırılmasına yönelik önlemler bulunmaktadır. Bunlar arasında, mahkemelerin işleyişinin hızlandırılması, adalet sisteminin daha etkin çalışması ve yargı süreçlerinin iyileştirilmesi gibi konular yer almaktadır. Ayrıca, emekli bayram ikramiyesinin miktarının 2000 liradan 3000 liraya yükseltilmesine ilişkin bir düzenleme de 8. Yargı paketinde yer almaktadır. Bu düzenleme ile emekli vatandaşlara yapılan bayram ikramiyesinde artış sağlanması amaçlanmaktadır. Ancak, 8. Yargı paketi içerisinde genel bir af yasası bulunup bulunmadığı veya genel af kapsamında bir düzenleme olup olmadığı net olarak belirtilmemiştir. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklamalarına göre, paketin taslak aşamasında olduğu ve henüz milletvekillerine sunulmadan önce detaylı bir incelemenin yapıldığı belirtilmiştir. Dolayısıyla, 8. Yargı paketinin içeriğinde af yasası veya genel af gibi konulara ilişkin net bilgilere henüz sahip değiliz. Türkiye'de yargı sisteminde yapılan düzenlemeler ve hukuki reformlar, son yıllarda önemli bir gündem maddesi olarak öne çıkmaktadır. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un son açıklamalarına göre, ülkenin yargı sistemine yönelik bir diğer önemli adım olan 8. Yargı paketinin taslağı üzerinde çalışmalar hızla devam ediyor. Bu paketin içeriği, yargı hizmetlerini daha etkin hale getirmeyi, cezasızlık algısını azaltmayı ve adalet sistemindeki bazı uygulamalarda standartlaşmayı amaçlamaktadır. Adalet Bakanlığı, 8. Yargı paketinin hazırlık sürecinde milletvekillerinin de katkısını önemsemekte ve taslağın şekillenmesinde milletvekillerinin görüşlerine açık olduğunu belirtmektedir. Bu çerçevede, paketin içeriği hakkındaki öneri ve değerlendirmelerin dikkate alınması, paketin daha kapsamlı ve etkili bir şekilde hazırlanmasına olanak tanımaktadır. Paketin içeriği, yargı sistemindeki çeşitli sorunları ele almayı hedeflemektedir. Adalet Bakanı Tunç'un ifadelerine göre, bu düzenlemelerin temel amacı, yargı hizmetlerinin etkinliğini artırmak ve adalet sisteminin işleyişini iyileştirmektir. Bu kapsamda, ceza sistemi düzenlemeleri öne çıkmakta olup, cezasızlık algısının azaltılması, denetimli serbestlik sürelerinin değiştirilmesi gibi konular ele alınmaktadır. Yargı paketinin meclise sunulmasının ardından, milletvekillerinin değerlendirmesi ve görüşmelerinin yapılması beklenmektedir. Mecliste görüşüldükten ve kabul edildikten sonra, paketin yürürlüğe girmesiyle birlikte, Türkiye'nin hukuki sisteminde önemli değişikliklerin yaşanması öngörülmektedir. Sonuç olarak, 8. Yargı paketi Türkiye'nin adalet sisteminde önemli bir dönüşümü temsil etmektedir. Adalet Bakanlığı'nın bu paketi hazırlarken milletvekillerinin katkılarını dikkate alması, reformların daha kapsamlı ve toplumun beklentilerine daha uygun bir şekilde hayata geçirilmesini sağlayabilir. Bu süreç, Türkiye'nin adalet sisteminin daha etkin, şeffaf ve adil bir şekilde işlemesine yönelik atılmış önemli bir adım olarak değerlendirilmektedir. Türkiye'de cezai yargılama süreçlerinde yaşanan belirsizlikleri gidermeye yönelik olarak hazırlanan 8.
Yargı paketi, ceza alan bireylerin denetimli serbestlik uygulamalarından adil bir şekilde yararlanabilmesi için önemli düzenlemeler içermektedir. Adalet Bakanlığı'nın açıklamalarına göre, meclise sunulmasının ardından milletvekillerinin değerlendirmeleri ve yapılacak görüşmeler sonucunda nihai halini alacak olan bu paket, Türkiye'nin yargı sisteminde önemli bir dönüşümü temsil etmektedir. AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin, 8. Yargı paketinin detaylarını kamuoyuyla paylaşarak, paketin önemine vurgu yapmıştır. Zengin'in açıklamalarına göre, teklifin toplamda 43 madde içerdiği ve geçici bir maddeye yer verildiği belirtilmiştir. Paketin temel amacının yargı hizmetlerinin daha etkin bir şekilde sağlanması olduğunu ifade eden Zengin, mevcut adalet sisteminin çeşitli alanlarına yönelik düzenlemeler içeren bu paketle birlikte, yargı süreçlerinin daha hızlı ve etkili bir biçimde işlemesinin hedeflendiğini dile getirmiştir. Yargı paketinin içeriği, cezai yargılamada yaşanan belirsizlikleri gidermeye yönelik önemli düzenlemeler içermektedir. Özellikle denetimli serbestlik uygulamalarının adil bir şekilde işlemesi ve ceza alan bireylerin topluma uyum süreçlerinin desteklenmesi hedeflenmektedir. Mecliste görüşüldükten ve yasalaştıktan sonra, bu paketin yürürlüğe girmesiyle birlikte Türkiye'nin adalet sisteminde önemli değişikliklerin yaşanması öngörülmektedir. AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'in açıklamalarına göre, 8. Yargı paketinin içeriği adli para cezalarına da dokunarak önemli düzenlemeler içermektedir. Yapılan düzenleme ile birlikte, adli para cezalarının alt ve üst sınırları yeniden belirlenmiş ve bu cezaların miktarında bir revizyon yapılmıştır. Zengin'in ifadelerine göre, bir günlük cezanın alt sınırı 100 Türk Lirası, üst sınırı ise 500 Türk Lirası olarak belirlenmiştir. Bu değişiklikle birlikte, adli para cezalarının miktarında daha dengeli ve etkin bir yapı sağlanarak caydırıcılığın artırılması amaçlanmaktadır. Yeniden düzenlenen adli para cezalarıyla birlikte, adalet sisteminin cezalandırma politikalarının daha etkin bir şekilde işlemesi hedeflenmektedir.
Özlem Zengin'in açıklamaları, 8.
Yargı paketinin içeriği ve getirdiği düzenlemeler hakkında önemli bir bilgilendirme niteliği taşımaktadır. Paketin detayları, milletvekillerinin değerlendirmeleri ve meclis görüşmeleri sonrasında netleşecek ve yasalaşarak Türkiye'nin adalet sisteminde önemli değişikliklere yol açacaktır. AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin, 8. Yargı paketi kapsamında önemli bir düzenlemenin Adalet Bakanlığı bünyesinde faaliyet gösteren Tazminat Komisyonu'na yapıldığını duyurdu. Yeni düzenleme ile birlikte, Tazminat Komisyonu'na yeni görevler verilerek komisyonun işlevselliği artırıldı ve yeni bir hüviyete kavuşturuldu. Zengin'in yaptığı açıklamaya göre, bu düzenlemeyle artık manevi tazminat talepleri Anayasa Mahkemesi yerine Tazminat Komisyonu'na yapılacak. Bu değişiklikle birlikte, bireysel başvurulardaki yığılmaların önüne geçilmesi ve daha etkin bir tazminat sürecinin oluşturulması hedeflenmektedir. Adalet Bakanlığı bünyesinde bulunan Tazminat Komisyonu'na verilen yeni görevler, adalet sisteminde daha dengeli bir iş yükü dağılımı sağlayarak daha hızlı çözümler üretilmesini amaçlamaktadır. Özellikle manevi tazminat taleplerinin komisyona yönlendirilmesi, vatandaşların taleplerinin daha hızlı bir şekilde değerlendirilmesine ve sonuçlandırılmasına olanak tanıyacaktır.
Yargı paketinin getirdiği bu düzenleme, adalet sisteminin işleyişinde önemli bir adım olarak değerlendirilmekte ve vatandaşların hukuki taleplerini daha etkin bir şekilde karşılanmasını sağlamayı amaçlamaktadır. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, 8. Yargı paketinin taslağını meclis grubuna ilettiklerini açıkladı. Yaklaşık 70 maddeden oluşan taslakta özellikle yargının etkinliğini artırmaya yönelik ve ceza adaletiyle ilgili önemli düzenlemelerin yer aldığını belirten Bakan Tunç, meclisin seçim öncesi ara vermeden önce bu paketi görüşüp yasalaştırmasını umut ettiğini ifade etti. Bakan Tunç'un açıklamalarına göre, 8. Yargı paketi, yargı hizmetlerinin etkinliğini artırmaya yönelik önemli adımlar içermektedir. Taslakta yer alan düzenlemelerin Türkiye'deki adalet sisteminde bir dizi önemli güncellemeyi beraberinde getireceği öngörülmektedir. Özellikle yargının etkinliğini artırmaya yönelik düzenlemeler ve ceza adaletiyle ilgili önemli değişikliklerin yer aldığı 8. Yargı paketinin, mecliste görüşülerek yasalaşması durumunda Türkiye'de adalet sisteminde önemli bir dönüşümü beraberinde getireceği beklenmektedir. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, 8. Yargı paketindeki düzenlemelerle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Tunç, paketin temel hak ve özgürlükleri öne çıkaran, yargı hizmetlerinin etkinliğini artıran önemli mevzuat düzenlemeleri içerdiğini belirtti. Paketin önceki yargı paketlerinin izlediği temel prensipleri sürdürdüğünü vurgulayan Tunç, temyiz ve itiraz sürelerine yönelik düzenlemelerle mahkemeler arasında yeknesak bir uygulama sağlanacağını dile getirdi. Temyiz ve itiraz sürelerinin tebliğ tarihinden itibaren başlayacağını ve 2 haftalık süreyi içereceğini açıklayan Bakan Tunç, bu düzenlemenin daha etkin ve şeffaf bir yargı sürecini desteklemeyi amaçladığını belirtti. Disiplin affıyla ilgili olarak da açıklamalarda bulunan Bakan Tunç, şu anda herhangi bir disiplin affıyla ilgili çalışmanın söz konusu olmadığını belirtti. Kamu görevlileri için uygulanan yaptırımların zaten verildiğini ve bu suçları işleyenlerin görevlerine devam ettiğini ifade eden Bakan Tunç, sicil affı ve disiplin affının farklı kavramlar olduğunu vurguladı. Kamu görevlilerinin disiplin suçlarına ilişkin yaptırımların, geçmişteki mali sorunlardan kaynaklanan sicil durumlarından ayrı olduğunu açıkladı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklamaları, 8. Yargı paketinin detaylarını ve disiplin affıyla ilgili güncel durumu kamuoyuyla paylaşarak, yargı sistemindeki değişikliklere ve adalet hizmetlerindeki gelişmelere dair önemli bir bilgilendirme sunmuş oldu. Bakan Tunç, sicil affıyla ilgili olarak mecliste zaten yasal düzenlemelerin yapıldığını belirtti. Bankaların uygulamalarıyla ilgili eleştirilere de değinen Bakan Tunç, bu konuda bir uygulama sorunu olduğunu düşünüyorsa, bu sorunun düzeltilmesi gerektiğini vurguladı. Sicil affının, bireylerin mali durumlarını iyileştirmeyi hedefleyen bir düzenleme olduğunu vurgulayan Bakan Tunç, mevcut düzenlemelerin etkin bir şekilde uygulanması ve sorunların çözülmesi için gerekli adımların atılacağını ifade etti. Ayrıca, Bakan Tunç, mevcut algıyı düzeltmek amacıyla önemli düzenlemeler yapıldığını belirtti. 2 yıl ceza alan birinin, bir yıl sonra koşullu salıverme süresinin dolduğunu ve ardından denetimli serbestlik süresinin başladığını belirten Tunç, bu durumda 2 yıl ceza alan bir kişinin hiç cezaevinde kalmamış gibi bir algı oluştuğunu söyledi.
Bunu önlemek ve daha adil bir sistem oluşturmak için yapılan düzenlemenin, suç işleyenlerin cezalarını daha etkin bir şekilde çekmelerini sağlamayı hedeflediğini vurguladı. Adalet sisteminin daha etkili ve adil bir şekilde işlemesi için gerekli adımları attıklarını ifade eden Bakan Tunç, bu düzenleme ile suç işleyenlerin ceza almalarının yanına kar kalmayacağını belirtti. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Türkiye'nin hukuk sisteminde önemli değişiklikler yapılmasını amaçlayan 8. Yargı paketinin detaylarını kamuoyuyla paylaştı. Paketin içeriğinde yer alan düzenlemelerle ilgili açıklamalarda bulunan Bakan Tunç, yargının etkinliğini artırmaya ve ceza adaletini güçlendirmeye yönelik adımların öne çıktığını vurguladı. Bakan Tunç'un ifadelerine göre, yeni düzenlemeyle bir yıl ceza alan kişilerin koşullu salıverme sürelerinin, denetimli serbestlik oranının düşürülmesi hedefleniyor. Bu düzenleme ile ceza alan kişilerin daha uzun süre cezaevinde kalması ve caydırıcılığın artırılması hedefleniyor. Ayrıca, temyiz sürelerine ilişkin düzenlemelerin de paketin içeriğinde yer aldığı belirtildi. Yeni düzenlemelerle birlikte, hukuki süreçlerin daha hızlı ve etkin bir şekilde işlemesi amaçlanıyor. Bakan Tunç, paket kapsamında Anayasa Mahkemesi'nin pilot kararı gereği makul sürede yargılama yapılmadığı iddialarıyla ilgili başvurular için Tazminat Komisyonu'nun kurulacağını açıkladı. Bu komisyonun, makul sürede yargılama hakkının ihlali iddialarını değerlendireceği belirtilirken, Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilen bazı usul düzenlemeleriyle ilgili de çalışmaların devam ettiği ifade edildi. Paketin içeriğine ilişkin detayların mecliste görüşülerek yasalaşması durumunda, Türkiye'de adalet sisteminde bir dizi önemli güncellemenin gerçekleşeceği belirtiliyor. Adalet Bakanlığı, yargı sistemindeki sorunları çözmeyi ve adaletin daha etkin bir şekilde sağlanmasını hedefleyen bu paketle ilgili olarak milletvekillerinin görüş ve önerilerine açık olduğunu vurguluyor. Paketin, mevcut yargı süreçlerinin daha hızlı ve etkili bir şekilde işlemesine katkı sağlayacağı öngörülüyor.